Oh be, sonunda sonunda bitirdik be. Doğum gününü kutladık. Oh, güzel oldu, güzel oldu. Vallahi yoruldum ya. Eve geçeyim de şöyle bir güzel dinleneyim. Of. Ay, örümcek adamın arabası da kapıda. Heh, beni bekliyorlar. Evet, arkadaşıma gittim arkadaşlar. Doğum günü kutlamasını yaptık. Evet, örümcek bebekle şimdi evimize geldik. Yorulduk birazcık. Hadi gel örümcek bebek, yeter kadar gezdiriyoruz. Ve uyuyalım artık. Çok yorulduk. Hadi gel ellerimizi yüzümüzü yıkayalım. Ondan sonra da dinlenelim. Baban neredeymiş ki acaba? Hiç görünmüyor, ses gelmiyor. Uyudu mu? Aa, örümcek adam neredesin? Örümcek adam. Aa yok. Ha, yatmış. Bizi beklememiş. Evet, iyi yapmış, iyi yapmış. Örümcek adam biz geldik, biz geldik. Hı hı, biz geldik. Evet, çok güzeldi ya doğum günü. Örümcek bebek de çok eğlendi. Ben de çok eğlendim. Güzel oldu bizim için. Evet, örümcek bebek anlatsana babana. Baban güzeldi.
Evet. Kadın eve geçtiğine göre artık değerli eşyayı alma vakti gelmiştir. Evet, şimdi gidiyoruz evine doğru. Ondan sonra evine gireceğiz. Anladın mı? Benim dediklerimi bir bir yapıyorsunuz. Sözümden çıkmıyorsunuz. O çanta alınacak evden. Çanta alınmadan çıkmayacak. Heh, kadın uyumuştur şimdi. Oradaki içtiği, evet, içeceğin içinde de uyku ilacı vardı. O bir güzel uyur şimdi. Tamam, tamam. Çocuk içmedi ama çocuk da uyur ya. Yorulmuştur o. Koşturuyordu zaten. Evet, hadi bakalım. Ev burası. Adam da uyumuştur. Onu da içeceğine koyduk evde. Güzel, güzel bakalım. Her şey bir bir işliyor planlarımız. Hadi içeriye girme vakti o zaman. Uyumuşlardır onlar. Uyanamazlar şimdi. Heh, kapıya vuralım. Vur vur vur. Onlar duymaz zaten. Ha, aç be kapı. Açıl. Açıl. Ha. Açılıyor, geri kapanıyor. Ne kadar zormuş ya. Ha, tamam gel gel. Gel Osman gel. Açtım kapıyı. Osman gel. Dur. Hangi odada acaba? İyice bak bakalım. Sağına soluna bak bak bak. Nereye saklamışlar çantayı? Bulmamız lazım. O çantayı bulmadan çıkmak yok bu evden. Anladın mı? Heh, dur. Salona koymuş olabilirler mi? Yok ya. O kadar salona eşya bırakmaz. Nereye gitsek acaba? Şu çekmeceleri kontrol et. Mutfak çekmecelerine bak. En güzel burada olabilir. Evet. Oo, şu manzaraya bak manzaraya. Neyse, manzaraya sonra bakarız. Çantayı nereye koydun ya? Bilgisayar. Bilgisayar işimize yarar mı? Alalım mı? Tamam. Al. Al onu da. Bir bak bakalım. Yok yok. Burada yok. Nereye saklamış olabilir? Bulmamız lazım. Evet. Kadın uyanmadan, adam uyanmadan bulmamız lazım. O çantanın içinde bizim işimize yarayacak çok büyük deliller var. Ha, o delilleri silmemiz lazım.
Heh, tamam. Baktın mı son çekmeceye? Yok mu? Allah Allah. Nereye gitmiş olabilir? Aa, bu da ne? Bebek uyanmış. Gel buraya, gel gel gel. Kaçma. Kaçarsan senin bacaklarından vururum. Sakın ses çıkarmıyorsun. Ses çıkartırsa anneni babanı da vururum. Duyuyor musun beni? Gel buraya. Gel velet. Sen de ha. Hemen uyanmışsın. Gel gel. Çanta nerede? Ha? Biliyor musun sen çantanın nerede olduğunu? Gel. Gel çıkalım. Şimdi bu bir bağırırsa herkes uyanır. Çıkalım çıkalım. Bebek de işimizi görür. Evet, bebeği alırız. Çantayı getirirler. Bebeği de sonra işine bakarız. Gel buraya örümcek bebek. Örümcek bebek gel. Gel. Çantadan daha değerlisin sen şu an bizim için. Hadi. Getir Osman'ı. Bebeği getirsene. Bebeği niye bıraktın içeride be? İçeriden aldın mı? Heh, tamam. Evet. Süper. Evet. Şimdi atlattır bebeği. Kapat kapıyı. Hadi gidelim. Örümcek adamla örümcek anneye telefon açarız. Onlar çantayı getirirler nasıl olsa. Ha. Bakayım son bir kez. Şunun arabasını patlatayım da. Heh, kullanılmaz hale gelsin. Peşimize düşmesinler. Uyanırlar falan. Heh, tamam. Son işi de yaptık. Patlattık arabaları da. Oh, güzel oldu. Hadi bakalım. Bulun da göreyim bakayım beni. Heh, kameralar da gitti. Harika. Şimdi evet. Örümcek bebek arabanın içinde. Anasıyla babası uyuyor. Uyanınca onlara çok güzel bir günaydın diyeceğiz. Evet. Gözlerine inanamayacaklar. Ne araba kalmış ne bebek kalmış. Evet, o çantayı bize verene kadar onlara rahatlık yok. Evet, duyuyor musun beni? Örümcek adam, arabaların gitti. Bak, bu bir gözdağı. Eğer ki örümcek bebeği kurtarmak istiyorsan dediğim yere çantayı alıp geliyorsun. Anlaştık mı? Hiç kimseye, polise haber vermiyorsun. Duy sesimi. Örümcek bebek burada, yanımda. Arabaların kullanılmaz halde. Nereye gelirsen gel, beni ilgilendirmez. Duydun
Yaşıyor bebeğin, yaşıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Örümcek adam. Ne oldu? Örümcek bebeği ne olmuş? Arabaları onlar mı yapmış? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Onlar mı yapmış? Çanta mı istiyorlar? Yapmaya o belgeli çantayı mı istiyorlar? Ne yapacağız? Peki ne yapacağız? Vermek zorundayız. Hayır hayır, verelim örümcek adam, verelim. Ne olursun verelim. Örümcek bebeği de öldürür bunlar. Ne olur yapalım. Yapalım. Baksana arabaları yakmışlar. Eve kadar girmişler. Bizim içeceklerimize uyku ilacı atmışlar. Her şeyi düşünmüşler. Bunlar çok tehlikeli örümcek adam. Biz bunlarla baş edemeyiz. Lütfen. Lütfen örümcek adam verelim. Tamam. Tamam. Biz arabaya atlayalım. Heh, seni takip edeceğiz. Tamam. Sen önden git. Biz seni takip edeceğiz. Korumaya alacağız. Merak etme. Ay, hadi, hadi atlayın. Ay, ay, ay nasıl bineceğim? Ay, dur, durun, durun. Kapıyı açın bana. Kapıyı açın. Heh, heh, atladım.
Ya şuraya bakar mısınız? Eve kadar girmişler. Örümcek bebeği almışlar. Arabalarımızı patlatmışlar. Bunlar ne kadar tehlikeli bir adammış. Biz nereden bulaştık bunlara ya? Bu belgeleri bize kim verdi böyle ya? Keşke almaz olsaydık. Ay ne yapacağız şimdi? Ya örümcek adama da bir şey yaparlarsa? Ya örümcek bebeği de bir şey yaparlarsa? Hayır hayır, kötü düşünme örümcek anne, kötü düşünme. Hiçbir şey olmayacak. İkisi de sağ kurtulacak. Can yelekleri giydiniz mi arkadaşlar? Heh, örümcek adam da can yeleğini aldı. Tamam. Tamam, sadece örümcek bebek de yok ama örümcek bebeğe çok dikkat edeceğiz. Tamam mı? Onu hiçbir şekilde zarar vermeden kurtarmamız gerekiyor. Gerekirse evet her şeyimizi vereceğiz. Ama örümcek bebek, örümcek adam tehlikeye düşmeden yapacağız bunu. Anlaştık mı arkadaşlar? Tamam, biz burada duralım şimdi. Dur dur dur. Recep amca gitme gitme. Gitme ileri. Gitme, görünürsün. Hayır hayır hayır. Dur dur. Ben ineyim. Siz arabada kalın. Eğer ki tehlikeli bir şey olursa siz bizi korumaya gelin. Heh, tamam. Ben şimdi şu dağın arkasından çıkacağım. Onları evet, onların önüne atlayacağım. Heh, tamam. Şuradan yavaş yavaş çıkayım, yavaş yavaş. Heh, tamam, görünmedim görünmedim. Güzel güzel güzel. Güzel. Ay ne olur ya, örümcek bebeği görmek istiyorum ben. Ne olur ne olur bir şey yapmamış olsunlar. Sakın sakın, artık sesim bile gitti. Dayanamıyorum. Ay nereden girdi bu hırsızlar evimize? Hayır.
Heh, geldi. Geldi sonunda. Evet, dediğimizi getirdin mi? Dediğimizi getirdin mi? Çocuk sağlam. Korkma korkma. Çocuk burada. Çanta nerede çanta? Çantayı söyle. Çantayı getir bakalım ilk önce. İnanmamız için çantayı göstermen lazım. Yoksa çocuk da yok. Hadi getir bakayım. Ha, şöyle paşa paşa getirirsin işte. Tamam. Çocuk insin arabadan. Geç babanın yanına. Geç. İzin veriyorum. Dur. Çanta gelsin bir bakın. Bak bakalım çanta temiz mi? İlk önce çocuğu mu göreceksin? Tamam ya. Geliyor çocuk, merak etme. Tamam. Heh, gönder çocuğu. Görsün şu. Heh, bak çocuğun da burada. Tamam mı? Bin arabana çocuk. Çantayı ver şimdi. Çantayı istiyoruz.
Aa, yettiniz gayrı.
Demek ki sizdiniz bizim evimizi ocağımızı yıkan. He? Sonra
Ben size demiştim. Kimse gelmeyecek demiştim. Aa, ne yapıyorsun be? Nasıl bir oyuna düştük biz? Saldırın şunlara. Saldırın. Her şeyi yakın. Yakın yakın yakın. Bırakmayın. Bunlardan bir tane sağ bırakmayın. Vurma. Vurma diyorum sana. Vurma. Bak çok büyük iş alacaksın başına. Serbest. Serbest bırak bizi. Dokunma. Dokunma diyorum sana. Sana dokunma diyorum. Hah.
Örümcek adam. Örümcek adam gittiler mi? Ha, ha, temizledin mi? Süpersin be. Nasıl rol yaptım ama? Ölmüş rol yaptım onlara. Örümcek bebek nerede? Örümcek bebek nerede? Arabada mı? Sana bir şey olmadı değil mi örümcek adam? Süpersin. Çantayı vermedin değil mi? Ha, aferin aferin. Dur şu arabayı şuradan çekelim. Bu arabayı buradan çekip sonra patlatalım. İz bırakmayalım burada. Bunların pis arabaları da gitsin yansın. Demek ki bu en tehlikeli mafya bizi evet korkutacaklarını sandılar ha? Dur dur dur. Ben bu dosyayı götüreyim de polislere vereyim bakalım ne yapacaklar şimdi. Görecek onlar. Dur şimdi şuna bir tekme atalım. Tekme atayım. Uçsun arabaları da görsün. Ha, demek örümcek bebeği kaçırırsınız siz. Tamam örümcek adam. Her şey bitmiştir. Operasyon bitmiştir. Şükürler olsun.